Döviz ve altında yükseliş. Gaziantep Kuyumcular Odası Nizip İlçe Temsilcisi Mustafa Kaya son günlerde artan döviz ve altın fiyatları konusunda açıklama yaptı. Altın ve dövizdeki yükseliş şu anda bir koalisyon hükümetinin kurulma aşamasını bekliyor diye konuşan Kaya, eğer hükümet hemen kurulur, en iyi bir şekil ortaya çıkarsa dolar piyasası tekrardan gevşeyebilir ve piyasadaki belirsizlik ortadan kalkabilir dedi.
Döviz ve altın şu anda koalisyon hükümeti kurulma aşamasını bekliyor. Eğer hükümet hemen bir an önce kurulursa, iyi bir şekil ortaya çıkarsa döviz geri tekrar gevşeyebilir. Şu anda istikrarsızlıktan dolayı böyle bir sıkıntı var. Şu anda dolar kuru 2.740 alış, 2.745 satış. Altın da külçe altın 24 ayar 104.000 alış, 104.500 satış. Şu anda piyasa böyle dalgalı dalgalı günler var şu anda. Artık bekliyoruz, ne olacak bekliyoruz. Her an her şey, yani çok oynak piyasa var. Çok hareketli. İşte o da bütün her şeye yansıyor. Bir anda bakıyorsun döviz hareketleniyor, borsa düşüyor. Bir bakıyorsun borsa yükselip döviz düşüyor. Şu anda oynaklık devam ediyor. Şu anda herkes bir bekleyiş içerisinde. Herkes bekliyor.